Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Ey kardeşim, hayatın bereketlenmesini istiyorsan, rızkının ve zamanının çoğalmasını diliyorsan, bil ki bunun yolu Rabbimizin emirlerine sarılmaktan geçer. Rabbimiz buyuruyor, eğer şükrederseniz elbette size daha fazlasını veririm. Kaynak İbrahim Suresi 7. Şükredenin rızkı artar, infak edenin malı bereketlenir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyuruyor, sadaka malı eksiltmez, affetmek kişinin şerefini artırır, tevazu eden kimseyi Allah yüceltir. Kaynak Müslim 1:69. Öyleyse kardeşim, bereketli bir hayat için şükret, Rabbine her nimeti için hamd et, helal kazanç peşinde ol, haramdan sakın, helal lokmayla beslen, sadaka ver, malının ve zamanının bereketlenmesini istiyorsan paylaş. Akrabalarını gözet, sıla-i rahim yapanın ömrü uzar, rızkı genişler. Ya Rabbi, hayatımıza bereket, kazancımıza helal, gönlümüze huzur nasip eyle. Bizleri şükreden ve infak eden kullarından eyle. Amin.